Düğün, nişan, kutlama törenleri, kongre, konferans toplantılarına hazırlıklarına da standart getirildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Mesleki Yeterlilik Kurumu etkinlik organizatörlüğüne ulusal standart getirdi.
Ulusal meslek standartlarıyla mesleklere özgü nitelikler tanımlanıyor. İlgili alanda nitelikli iş gücünün yetiştirilmesi amaçlanıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ilgili kurumu Mesleki Yeterlilik Kurumu, konferans, kongre, düğün, nişan gibi organizasyonları yapan etkinlik organizatörlerinin mesleki standartlarını belirledi. Yayımlanan standartla etkinlik organizatörü mesleğinin tanımı yapılarak görev, yetki ve sorumlulukları belirlendi. Etkinlik organizatörü mesleğini icra eden kişilerin sahip olması gereken bilgi ve beceriler tanımlandı. Mesleğin icrası sırasında uygulanan görev ve işlemler belirlendi. Buna göre etkinlik organizatörünün kreatif düşünme, organizasyon ve iletişim becerisine sahip olması, etkinlik mekanının ses, aydınlatma, ışık ayarlarının yapılması, katılımcıları karşılama, ikram, video ve fotoğraf gibi hizmetlerin planlanması, organizasyonun çeşidine göre müşterilerin beklentilerini karşılayarak başarılı etkinlikler düzenlemesi, farklı alanlarda ve sektörlerde organizasyon işini yürütebilmesi gerekmektedir denildi.